Hepinize selamlar. Uzun senelerdir aralıklı oruç yapıyorum. Bugün de size aralıklı orucu, intermittent fasting'i ya da bir diğer adıyla IF'i anlatacağım. Gerçekten çok verim aldığım bir yöntem olduğu için gönül rahatlığıyla size de anlatacağım. Bilmeyenler varsa bu videodan sonra intermittent fasting'in faydaları, nasıl yapıldığı, ne olduğu, yapılırken nasıl beslenilmesi gerektiğine dair aklındaki bütün sorulara cevap bulmuş olacak. Hemen başlayalım. Aralıklı oruç adı üzerinde. Oruç tutmak senelerdir tarih boyunca dini, kültürel, birçok toplumda olan bir şey. Temeli buna dayanıyor aslında. Klasik bildiğimiz oruç şeklinde bir süre vücudunuza besin girmiyor. Tek farkı bunun Ramazan orucundan sadece vücuda kalorili şeyleri belli saat dilimi arasına sokmamak. Yani su içebiliyorsunuz. Başka birkaç şey daha içebiliyorsunuz. Onları videonun biraz daha ilerisinde açıklayacağım size. Oruç tutmak aslında vücudumuz için çok çok faydalı bir şey. Vücudumuza bunun zarar veren etkisi olmasının sebebini biz kendimiz sağlıyoruz aslında. O da şöyle ki vücudu uzun bir süre aç bıraktıktan sonra vücut açlığa dayanıyor bu arada. İnsanoğlu aç kalmaya gayet de alışkın bir yapıya sahip ve vücudumuz bu şekilde aslında yemek yemediği süreçte kendini toparlayıp hücrelerini yenilediği bir döneme giriyor. Ama ne yazık ki biz artık geçmişle özellikle kıyasladığımızda o kadar fazla hızlı tüketim içerisindeyiz ki hem az hareket ediyoruz, sürekli oturduğumuz yerden bir şeyler yiyoruz. Çünkü besine ulaşmak gerçekten artık çok kolaylaştı. Geçmiş zaman düşünün mesela tarihte çok eski zamanları. İnsanlar avcı toplayıcı dönemde gidip av bulmaya çalışıyorlardı. Bütün gün sadece hareket ediyorlardı. Avlarını anca bulabilirlerse vücutlarına bir besin giriyordu. Onun haricinde sadece hareketle geçiriyorlardı ve aç kalıyorlardı. Günümüzde bu durum bir hayli değişti. Bırakın yani avlanmayı veya aç kalmayı. Sabah kahvaltıları, öğlen yemekleri, arada atıştırmalıklar, akşam yemekleri, akşam yemeğinin üstüne atıştırmalıklar falan. Yani yemeği artık günün her saatinde, her zamanında hayatımızın içine alabilmeye başladık. Ve bu da hareketin de çok azalmasıyla birlikte obeziteye yol açmaya başladı. Küçük çocuklarda, büyük yetişkinlerde kim olursa olsun bu fazla beslenme ve az hareket sebebiyle oluşan fazla kilo artışları, iç organ yağlanmaları, vücudun dışında yağlanmalar, özellikle bel bölgesinde bunlar yaşanmaya başladı. O yüzden aslında orucun çok fazla faydası var vücudumuza, sağlığımıza, kendimizin yenilenmesi için. Özellikle hücrelerimiz. Intermittent fasting dediğim gibi günün belli saatlerinde yemek yiyip geri kalan saatlerde de kalorili hiçbir şey tüketmeden geçirilen bir beslenme sistemi. Kesinlikle bir diyet değil. Yediğiniz şeyleri yediğiniz saati düzenliyorsunuz aslında bu sistemle birlikte. Ama tabii ki doğru bir beslenme düzeniyle birlikte uygulandığında bu intermittent fasting acayip güzel sonuçlar alınabiliyor. Kilo verme ve vücuttaki fazla yağlardan kurtulabilme açısından. Benim de açıkçası intermittent fasting'de asıl tanışma hikayem bu şekilde olmuştu.
Sağlıklı bir şekilde kilo vermek için başlamıştım. Benim için en güzel yanı şu: katı kuralları olan şeyleri yapmak gerçekten zor. Ben hayatım boyunca mesela kalori sayan bir insan olmadım. Yediğim şeyin kalorisinden çok içinde faydalı bir şey, onun besin değerleriyle ilgilenen biri oldum. Yağlarımdan kurtulabilme amacımla intermittent fasting'i birleştirmem benim çok çok hızlı ve iyi bir şekilde sonuç alabilmemi sağladı. Katı diyetlerden bıktıysanız, yediğiniz içtiğiniz şeylerin kalorisini sürekli hesaplamak istemiyorsanız sizin de eminim çok rahat bir şekilde uygulayabileceğiniz, hem yaparken keyif aldığınız hem de hedeflerinize daha kolay bir yoldan ulaşabilmenizi sağlayan bir şey. Yediğiniz içtiğinizde öyle bir yasak yok. Biliyorsunuz Özümle Fit 2021 serilerini izliyorsanız bugün ne yedim videoları çekiyorum. Size sürekli aşılamaya çalıştığım şey aslında yemeğin bir düşman olmadığı ve doğru besinler sağlıklı şekilde pişirilerek tüketildiğinde kilo vermenizi zaten çok kolaylaştırdığı, yemek yemeden kilo verilemeyeceği, bunları hep göstermeye çalışıyorum. Ve intermittent fasting de bunu çok güzel destekleyen bir şey. Aralıklı orucun çeşitleri var bir de. Evet tamam, karar verdik aralıklı oruç yapmaya. Peki hangi çeşidini yapacağız? Kişiler kendi vücutlarına göre ve hayat biçimlerine uygun olan şeklini seçerek uygulayabilirler. 16'ya 8 şu demek. Günün 16 saatinde aç kalıyoruz. Yani kalorili hiçbir besin vücudumuza girmiyor ama su içmek serbest. Kalan 8 saatinde ise yeme penceremiz açılıyor ve o 8 saat içerisinde besin yiyebiliyoruz. Ama bu şu demek olmuyor tabii. 8 saat başladı hadi full yemek yemeliyim anlamına gelmiyor. İlk öğününüzü yapıyorsunuz. Sonra acıktığınızda da ikinci öğününüzü yapıyorsunuz ve gün bitiyor. Bu şekilde. Günde 2 öğün beslenmeyi baz alan. O iki öğün arasında da acıkıyorsanız tabii ki bir ara öğün de ekleyebileceğiniz beslenme düzeni oluyor. İnsanlar daha kolay olması açısından genelde 12'de başlayıp 8'de bitiriyorlar bu 16'ya 8'i. Şöyle ki sabah uyanır uyanmaz kahvaltınızı yapmıyorsunuz. Suyunuzu içiyorsunuz. Şekersiz sade bir kahvenizi, çayınızı içebiliyorsunuz. Saat 12 olduğunda ilk öğününüzü yiyorsunuz. Bu sizin ilk öğününüz. Sonra 8 saat başlamış oluyor. Günün geriye kalanında acıktıysanız 3-4 gibi bir ara öğün yapıp son akşam yemeğinizde en geç akşam 8'de yemiş olmanız gerekiyor ki 8 saatlik pencerenin dışına çıkmayalım. Son öğünü yedikten sonra başlıyor bu sefer 16 saatlik açlık periyodunuz. Bu da akşam 8'den diğer gün sabah 12'ye kadar devam ediyor. Bu şekilde bir süreç. Ama tabii ki genelde insanlar 12'de ilk öğününü yiyip akşam 8'de de son öğününü yiyorlar diye siz de bu saate uymak zorunda değilsiniz. Aranızda diyenler olabilir, ben sabah kahvaltısız yapamam. 12'ye kadar imkanı yok benim bir şey yemeden durmam. Çok erken saatte kalkıyorum. O zaman da şöyle yaparsınız. Saat 9-10 gibi ilk öğününüzü yersiniz. Akşam yemeğinizi 8'e bırakamazsınız tabii. O zaman 5'te kesersiniz. Çünkü 9-10 gibi yediğinizde 8 saatlik pencereniz sizin 5'te bitiyor oluyor. Bu şekilde tamamen kendinize göre şekillendirebilirsiniz. Önemli olan seçtiğiniz programa uymak. Tek dikkat etmeniz gereken nokta, akşam yemeğiniz çok geç saate kalmamalı. Ona göre ayarlayın kendinizi. 8'den daha da geç saate bırakmayın. Vücudunuz uyku vaktine geçmeye başladığı için havanın kararmasıyla birlikte, biraz ayurvedik saatlerle alakalı bir durum bu. Hava karardıktan sonra vücut yavaşlamaya başlıyor. Sindirimi bitirmeye başlaması gerekiyor ki uyku pozisyonu hazırlanabilsin.
Bu sefer de 18 saat aç kalıp 6 saat arasında bir şey yiyebildiğiniz. Bunda da bir öncekinde söylediklerim geçerli. Tek fark, bu sefer yemek yediğiniz pencere 8 saat değil 6 saate düşüyor. 20'ye 4'te de yine aynı şeyler geçerli. Bu sefer 20 saat açlıkla geçiyor ve sadece 4 saat bir şeyler yiyebiliyorsunuz. Söyleyince sadece 4 saat mi, 20 saat bir şey yok mu? Biraz korkutucu geliyor olabilir. Ama şöyle bir şey var ki zaten gecenin çoğunu uyuyarak geçiriyoruz. Açlık periyoduna dahil olduğu için çok zor olmuyor. Beslenme videolarımın birçoğunda görmüşsünüzdür. Bazı günler o kadar yoğun oluyorum. Editle çok uğraşıyorum. 20'ye 4 bir bakıyorum olmuş. Olsun diye uğraşmamama rağmen bazı günler intermittent fasting saati 20'ye 4'ü bulabiliyor. Bunu kolay takip edebilmeniz için size birazdan bir uygulama söyleyeceğim. Ücretsiz. O sayede takip ediyorum ben de. Yoksa saat başında sürekli hadi yeme saatim geliyor, gelmek üzere son 10 dakika falan böyle yapmıyorum ben de. Uygulama var, aşırı kolay. Bildirimim gelmiş. Oradan anlıyorum ben de. Bu 5'e 2 sistemi bir önceki anlattığım saatlerden biraz daha farklı. Bunu mesela ben daha önce hiç yapmadım, hiç uygulamadım. Belki aranızdan buna uygun bir hayat tarzı olan vardır. Daha kolay yaparsınız. Bu sistem haftalık ilerliyor. Haftanın 7 gününde 5 gün istediğinizi yiyebilirsiniz. İstediğiniz saatte. Hiçbir oruç şeyi yok. Geri kalan 2 günde, yani arada mutlaka bir gün boşluk, en az bir gün boşluk bırakmanız gereken 2 günde çarşamba ve cumartesi olabilir. Cuma ve pazar olabilir. Sadece o birbirini takip etmeyen 2 günde günlük almanız gereken kalorinin %25'ini alıyorsunuz. Yani kaloriyi birden çok kesiyorsunuz. Bu da her gün oruç tutmanıza gerek kalmadan sadece 2 günde durumu eşitlemeniz anlamına geliyor aslında ama bence zor bir şey. Ben bu kadar işte dediğim gibi kalori kısıtlamaya alışkın olmadığım için daha önce denemedim bu yöntemi. Günlük almanız gereken kalori hesabında internette tonlarca site var hesaplamalar yapabileceğiniz. Oradan günlük almanız gereken kaloriyi hesaplayıp çıkan sonucunda %25'ini hesaplayarak aralıklı oruç yaptığınızda ne kadar kalori almanız gerektiğini hesaplayabilirsiniz. Bu 5'e 2 sistemiyle önceden anlattım 16'ya 8, 18'e 6, 20'ye 4 sistemlerini lütfen karıştırmayın. Çünkü onlarda kalori kısıtlaması yok. Onlarda normal besleniyorsunuz. Yediğiniz şeylerin sağlıklı olması çok önemli. Gidip de abur cuburlarla aşırı yüksek kalorili, kızartma, yağlı, fast food bu tarz şeyler yiyerek kendinize zarar vermeyin. Sizin hem sağlığınızı kötü etkiler, bırakın kilo vermeyi, gerçekten sağlığınızı kötü etkiler. Gerçek besinlerle beslenerek bir de üstüne aralıklı orucumu yaparak çok güzel sonuçlar alıyorum. Tabii ki sporumla da birlikte. Bunu altını çizerek söylemem gerekiyor ki sadece erkekler yapabiliyor. Çünkü bizler de hormonal sebeplerden dolayı günde en az 2 öğün beslenmemiz gerekiyor. Bize uygun değil o. Aranızda erkek izleyicilerim, sizlere söylüyorum. Intermittent fasting yapmak istiyorsanız sizin için böyle bir alternatif daha var. Haberiniz olsun.
Şimdi size bahsettiğim uygulama. Benim bütün beslenme videolarımda, özellikle Özümle Fit 2021 videolarında sürekli gösterdim size. Zero diye bir uygulama kullanıyorum senelerdir. Bunu buldum. Kesinlikle sponsorlu falan değil. Uygulama ücretsiz. Bazı premium özellikler var içinde ama hiç gerek yok. Yani ben de hiç ücret ödeyerek almadım onları. Uygulamaya girdiğinizde şurada en üstte önce bir 16'ya 8 kısmı var. Görüyor musunuz? Bu 16'ya 8 benim şu an yaptığım. Ama üzerine tıkladığınızda başka çeşitler de var. Hatta kendi kendinize ayarlayabileceğiniz saat aralıkları da var. Ama en sık kullananlar burada 16, 18 ve 20. En kolay yapabileceğimi seçiyorum ki her zaman. En azıyla başlayayım. Daha çok aç kaldığım günler olursa da sıkıntı değil. Ama gidip de kendime 20'ye 4 hedefi koyarsam bence bu beni zorlar. Yani her gün 20 saat açlığa dayanabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü o dediğim gibi arada şans eseri olan bir şey ve gerçekten yoğun olduğum günler kendiliğinden olan bir şey. Ben 16'ya 8'de çok rahatım. Bunu hayatımda sürdürülebilir şekilde uygulayabiliyorum. O yüzden onunla devam ediyorum. Bu tarz şeylerde gerçekten sürdürülebilmek önemli. Yani birkaç gün yaptım ve bitti değil. Sen bir şeyden sonuç almak istiyorsan ne olursa olsun bu. İstikrarlı yapman lazım ve sana keyif vermesi lazım. Hayatında seni bazı şeylerden geri tutmaması lazım. Sana çok yasaklar uygulamaması lazım ve seni baskı ve stres altına sokmaması lazım. Kendinize göre istediğinizi seçebilirsiniz. Bunu seçtikten sonra işte ana ekranımızda bir saat döngüsü var, görüyorsunuz. Aşağıda şu yeşil butonda 16 saatlik oruç sürecine başla yazıyor. Bunu mesela akşam son yemeğinizi yedikten sonra buna tıklıyorum. Üzerinde saat döngüsü başlıyor gördüğünüz gibi. Şimdi mesela atıyorum ben şu an son öğünümü yemiş olayım. Ben fasting'e bu saatten sonra başlarsam hiçbir şey ağzıma koymamaya yarın sabah 8.25'te bitiyor. Yani 16 saati yarın sabah 8.25'te doldurmuş oluyorum. Bu bana gösteriyor. Benim saat hesaplamama ya da bir şey yapmama gerek yok. Kullanımı gerçekten çok kolay bir uygulama. Yarın saat 8.25'te ben ilk öğünümü bu sefer yiyebilmeye başlıyorum. Burada gördüğünüz bu topçuk döndü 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 günü tamamladı. O zaman end fast'e basıyorum. Yani bu oruç sürecini bitir diyorum. O zaman bitiyor ve senin analizlerin çıkıyor burada. Dediğim gibi saatler tamamen değişebilir. Kendi hayatınıza göre uygulayabilirsiniz. Ben genelde akşam yemeğimi 7'den sonra yemeği tercih etmiyorum. Sabah kahvaltımı da 11-12'de yapmayı tercih ediyorum. Tek yapmanız gereken uygulamada başlatmak, bitince de bitirmek. Bu kadar. İkinci kısmında koç kısmı var. Burası ücretli olan kısım. Almadım dediğim gibi. Explore kısmında da keşfet, yani makalelere ulaşabileceğiniz, içinde uzmanların kısa kısa videolar çektiği ve çok sık sorulan soruları aslında yanıtladıkları kısım. İnanılmaz işime yarıyor. Ben mesela bu Hindistan cevizi yağının fasting'i bozup bozmayacağını buradaki makalelerden okuyarak öğrendim. İngilizce bir uygulama. Başka bir uygulama yok mu diyenler için açıkçası yok. Yani benim kullandığım yok. Bundan çok verim alarak kullanıyorum. Profil kısmında da bütün kaydediyor zaten sisteminizi. Kaç gün yaptınız, ne kadar sürdü, kaçar saat yaptınız vesaire. Hepsinin analitiği içerisinde var. Kendinizi ölçebilirsiniz, hedef koyabilirsiniz.
Güzel bir beslenmeyle birleştirildiğinde güzel bir kilo kaybı sağlıyor, evet, ama bunun yanında kan şekerini düzenliyor, insülin direncini azaltıyor ve diyabet riskini önlüyor. Aynı zamanda yapılan araştırmalar sonucunda da beyin fonksiyonlarını artırdığı ve yaşam süresini de uzattığı kanıtlanmış. Bunları araştırabilirsiniz. Açıklama kutucuğunda hepsinin linki de var bu araştırmaların. Bağırsağınız dinlensin, rahatlasın, bütün vücudunuz gençleşsin yeniden, hücreleriniz kendini onarmaya vakit bulabilsin istiyorsanız, bunun yanında da kilo vermek, yağlarınızdan kurtulmak istiyorsanız hayatınıza almanız gereken bir şey bu intermittent fasting. Bu arada bahsetmeyi unuttum. Her gün yapmak zorunda değilsiniz. 5'e 2 sistemi zaten haftanın sadece 2 günü yapılan bir şey. Onu es geçiyorum. Saatli olanlarda her gün yapmak zorunda değilsiniz. Ben aylarca her gün yaptığım oluyor. Sevdiğim ve alıştığım için buna. Ama haftanın sadece 2 günü yapabilirsiniz mesela. Haftanın 3 günü. Haftanın belki bir günü. Yavaş yavaş bunu deneyin ve hayatınıza alın. Yaşınız kaç olursa olsun. Sadece bazı hastalıklara sahipseniz lütfen doktorunuza danışın. Ve hamile ve emzirenler de aynı şekilde lütfen doktorunuza danışın bunu yapmadan önce. Ama onun haricinde herkese gerçekten uygun bir yöntem bu. Diyet olmadığı için sizi kesinlikle çok fazla şartlandıran, böyle yasaklar hayatınıza sokan bir şey değil. Sadece yediğiniz şeylerin zamanını düzenliyorsunuz. Vücudunuza kendi kendini yenilemesi için ve sizi kötü, zararlı kanser hücreleri olsun, diyabet, bu tarz hastalıklardan koruması için ve kendini onarabilmesi için fırsat tanıyorsunuz. Bence vücudunuz bunu hak ediyor. Yemeği bu kadar sevmememiz lazım. Yemeğe bu kadar bütün günümüzü vermememiz lazım. Nasıl kilo veriyor peki vücut? Vücudunuz açken, yani oruç süresince vücutta depolanan o yağları yakabilmek için hormon seviyelerini ayarlıyor. Açken durduğunuz yerde vücudunuz sizin o depolarınızdaki yağları yakabilmeye başlıyor. İnanılmaz bir olay değil mi? Bütün problemlerimizin devası aslında vücudumuzun içinde. Biz ona izin vermiyoruz sorunlarımızı çözebilmesi için. Hücrelerimiz aç kaldığında da onarım işlemlerini başlatıyor ve vücudunuzda hücre yenilenmesi başlıyor. Bu da bir nevi yani gençleşme gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda aralıklı oruç büyüme hormonlarını arttırıyor. Neredeyse 5 kat. Büyüme hormonunun artması demek de yine aynı şekilde yağ yakımınızın artması anlamına geliyor ve böyle kas oluşumunuzu hızlandırabilmeniz anlamına geliyor. Genel böyle çerçevesiyle içerisinde nelerle kendinizi güzelce doyurabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Sağlıklı yağlar, balık, kuru yemiş, ceviz, badem, çiğ olmalı, avokado, zeytinyağı, köy tereyağı, bunlar doğal yağlar. Bunlar tüketilebilir. Protein kaynakları olan işte yine balık, <laughs> tavuk, hindi, et, yumurta, yoğurt, peynir, bunlar tüketilebilir. Aynı zamanda baklagiller, bitkisel protein kaynakları, nohut, fasulye, mercimek, rafine olmayan karbonhidratlar. Nedir bunlar? Sağlıklı karbonhidratlar.
Tüm sebzeler, meyveler, yulaf, kara buğday, bulgur, esmer pirinç, basmati, kinoa, ekşi maya ekmek mesela. Ekmek çok seviyorsanız ekşi maya ekmek. Faydalı karbonhidratlar bunlar. Basit karbonhidratlar değil, rafine karbonhidratlar değil. Karbonhidrat düşman değil kesinlikle. Birçok diyette karbonhidrat kestim, karbonhidrat kullanmıyorum falan, tüketmiyorum. Evet, bu tarz diyetler de var. Karbonhidrat oranı düşük beslenilen diyetler ama bizim vücudumuza zarar veren karbonhidrat değil ki. Vücudumuz için bir yakıt görevi görüyor aslında. Enerji veren o bize. Önemli olan doğru doğal karbonhidratları seçmek. Bizim için bize iyi gelen karbonhidratları seçmek. Bunlar da az önce saydıklarımdan oluşuyor. Aranızda glutensiz beslenenler varsa mesela onu glutensiz alternatiflerle değiştirebilir tabii ki. Ve ekmek yemeyen varsa ekmek yemek zorunda değil kesinlikle. Yedik, içtik, doyduk, şahane. Tamam, orucum başladı, oruç saatim. Şimdi ben ne yiyeceğim? Ya da sabah uyandım, daha 12'ye çok var saat. Ne yapacağım ben, nasıl zaman geçireceğim diyorsanız. Orucunuzu bozmayacak şeyler başta da söylediğimiz gibi aslında kalorisiz şeyler. Su, şekersiz, tatlandırıcısız çay, kahve, sade maden suyu, bunlar kalorisiz oldukları için bunları tüketebilirsiniz. İster akşam yemeğinizden sonra, ister sabah ilk öğününüze kadar olan süreçte. Onun haricinde her şey kalorili. Diğer başka şeyleri tüketemiyorsunuz. Sadece iki tane çok sık soru alıyorum bu konuya dair. Bir tanesi Hindistan cevizi yağlı kahve intermittent fasting'i bozuyor mu? Yani sabah uyandığımda ben kahveme Hindistan cevizi yağı koyabilir miyim? Çok fazla olmama şartıyla bir çay kaşığı kadar ya da bir tatlı kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı koyduğunuzda intermittent fasting bozulmuyor ama şu şekilde bozulmuyor. Eğer ki siz intermittent fasting'i kilo vermek için yapıyorsanız bozulmuyor, içebilirsiniz. Ama gut rest için yapıyorsanız, yani bağırsak dinlendirmek için yapıyorsanız koymamalısınız. Sizin hedefinize bağlı yani bu. Bağırsağınızı dinlendirmeniz gerektiği için onu harekete geçirecek bir şey tüketmemeniz gerekiyor ve Hindistan cevizi yağında da kalori var ve bağırsağı harekete geçiriyor. Özellikle kabızlık problemleri çekenler için sabahları tükettikleri kahvenin içine Hindistan cevizi yağı inanılmaz iyi bir çözüm. Aynı zamanda vücudu çok güzel ısındırıyor ve spor öncesinde çok iyi geliyor vücuda. Uzun süre tokluk da sağlıyor. Bana en azından öyle oluyor. Ben gut rest için, yani bağırsak dinlendirme amacıyla değil de kilo verme amacıyla yaptığım için intermittent fasting'i benimkini bozmuyor. İkinci çok sık aldığım soru da limonlu su bozar mı? Hayır, limonlu su, elma sirkeli su, herhangi bir sirkeli su bozmuyor. Gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz sabahları bunları. Son olarak tekrar altını çizerek söylemek istediğim, gerçekten çünkü yapılan en büyük yanlış olduğu için bunun üzerine çok fazla duruyorum. Oruç bittikten sonra Ramazan orucu da olsun, intermittent fasting de olsun, ne olursa olsun yaptığınız oruç türü, ilk öğününüzü o yiyişinizle birlikte, yani orucunuzun bitişiyle birlikte çok fazla yemek yemeyin. Normalde yiyeceğinizden daha fazla yemekler yemenize gerek yok. İmkansız o eski zamanlardaki gibi avımızın ne zaman geleceğini bilmediğimiz günler geçirmek. <laughs> Karşıdan teyze beni izliyor.
<laughs> Karşı komşu çok tatlı. O yüzden lütfen yarınlar yokmuşçasına yemek yemeyin. Kendinizi dizginleyin. Zaten çok alışacağınız, çok kolay yapabileceğiniz bir şey bu. Dengeli, dikkatli ve düzenli bir şekilde beslenin. Çok güzel sonuçlar alacağınıza eminim. Hayatınızda gerçekten çok kolaylık sağlayacak bir yöntem bu arada bu ve aşırı faydalı. Yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor zaten. Sizi çok seviyorum. Sizleri çok öpüyorum. Umarım faydalı olmuştur bu video ve aklınızdaki bütün aralıklı oruç, intermittent fasting'e dair soruları yanıtlayabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Aranızda daha önce yapan oldu mu? Daha önce hiç intermittent fasting duymamış olan var mıydı? Bunları bana aşağıda yorum olarak bırakırsanız merak ediyorum ben de sizi. Konuya dair görüşlerinizi, düşüncelerinizi. Beni aynı şekilde Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hem Özüm Sabay hesabımdan hem de Ebrar'la açmış olduğumuz Sağlıklı Yaşam hesabı. Güzel tarifler paylaştığımız Fit Video'dan. Hoşçakalın. Çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.